8. testimiz yine bir karma test. 8. testimizin ilk sorusunda eski zamanlarda elektrik olmadığı için gaz lambası ismini verdiğimiz sıvı yakıt lambaları kullanılırdı. Genel isimleri gaz lambası olsa da farklı sıvı yakıtlar kullanılırdı. Aşağıda gaz yağı ve ispirto ile çalışan iki gaz lambası verilmiştir. Her iki lamba da birim zamanda saatte eşit uzunlukta fitil yanmakta olup birim zamanda eşit uzunlukta fitil yanıyormuş. Her iki lambanın fitillerinin yanma süreleri saat cinsinden doğal sayıdır bilgisi verilmiş. Odayı aydınlatmak için sadece bir lamba kullanılmaktadır. Buna göre fitil uzunlukları altlarında verilen gaz lambaları ile bir oda en az kaç saat aydınlatılabilir denilmiş. Arkadaşlarım elimizde bir bütün olduğu için ve birim zamanda her iki fitilden de eşit uzunlukta miktarda kısalma olacağı için bu fitilleri bütün olarak düşündüğümüz zaman bunların her ikisinin de parçalarını bulmamız gerekiyor. Bütünden parça doğru bir gidiş olduğu için 48 ve 66 sayılarının EBOB'unu bulmamız gerekiyor. Arkadaşlarım her iki sayımız da 2'ye bölünür. 2 ile başlayalım. 24'e 33. Her iki sayımız 3'e bölünür. 8'e 11. 8 ve 11 aralarında asılı olduğuna göre artık yazmayı bırakabiliriz. 2 ve 3 sayılarımızı çarpıyoruz. 6. EBOB'umuz 6 olacaktır. Peki bulduğumuz 8 ve 11 her iki lambanın da sırasıyla yanma süreleri olacaktır. 8 saate 11 saat. O halde toplamda 19 saat gaz lambaları ile odalar aydınlatılabilir. İkinci sorumuzda bir okuldaki tüm şubelerin her birinde ikişer kişilik 20'şer adet sıra vardır denilmiş. Yani her şubenin toplam kapasitesi 40 kişi diyebiliriz. 8. sınıflarda tüm şubelerdeki öğrenci sayıları eşit olup her sınıfta 4 sıra boş, diğer her sırada ikişer öğrenci oturmaktadır. O halde 8. sınıflardaki şubelerdeki öğrenci sayılarını bulalım. 4 sıra boşsa 4 çarpı 2'den 8 öğrenci sınıfta yok demektir. 40'tan da 8'i çıkarırsak 8. sınıf öğrencilerinin şube kapasitesi 32 olacakmış. Peki 7. sınıflarda tüm şubelerdeki öğrenci sayıları eşit olup her sınıfta 2 sıra boş, diğer sırada ikişer öğrenci oturmaktadır denilmiş. O halde 2 sıra boş ise İkişer kişilik iki sıra boş. Buradan 4 kişi eksik demektir. Sınıfın tam potansiyel kapasitesi olan 40'tan 4 eksik ise 7. sınıf öğrencilerin sınıf kapasitesi ise 36 olacaktır arkadaşlarım. Bu okuldaki 7. sınıflarda okuyan öğrenci sayısı ile 8. sınıflarda okuyan öğrenci sayısına eşittir denilmiş. Bu okuldaki 7. ve 8. sınıfların tamamı bir gezi için 36'şer kişilik otobüslerle geziye gitmesi için en az kaç otobüse ihtiyaç vardır denilmiş. Arkadaşlarım bu bir sınıfın potansiyeli olduğuna göre kaçar şube olduğunu bulalım. Küçük birimlerden büyük birimlere doğru bir gidiş. 32 ve 36 sayılarının ekokunu bulmamız gerekiyor. Aradaki farkımız 4, sırasıyla bölersek 8'e 9 olacaktır. 8 kere 9'dan 72, 72 ile de EBOB'umuz olan 4'ü çarparsak 288. Her bir sınıf düzeyinin kapasitesi olacaktır. Arkadaşlarım 288'i de 36'ya bölersek 36 kişilik otobüsler denilmişti bize. 288'in içerisinde 36 8 defa olacaktır. 24, 240, 48. Evet, toplamda 8 defa olacaktır. Yani her bir sınıf düzeyi için 8'er adet otobüs ihtiyaç olduğu için 8, 8 daha toplam 16 otobüse ihtiyacımız varmış. Üçüncü sorumuzda bir halter yarışmasında ağırlığı 20 kilogram olan bir halter çubuğu ve özdeş ağırlıktaki mavi renkli diskler kullanılmaktadır bilgisi verilmiş. Sporcular halter çubuğunun sol ve sağındaki ağırlıklar birbirine eşit olduğunda halteri kaldırmaktadır. Bu yarışmada birinci olan Oğuz 470 kilogram olan halteri, ikinci olan Musa 270 kilogram olan halteri kaldırmıştır. Buna göre mavi renk disklerden birinin ağırlığı en fazla kaç kilogramdır diye sorulmuş. Arkadaşlarım ilk olarak halter çubuğunun ağırlığını çıkardığımız zaman özdeş disklerin toplam ağırlıklarını elde edelim. Oğuz'un kaldırdığı ağırlığın halter çubuğu çıkarılmış toplam ağırlığı 450 olacaktır. Musa için ise 270 kilogramdan halter çubuğunun ağırlığı olan 20 kilogram çıkarırsak 250 kilogram olacaktır. Fakat halter çubuğunun sol ve sağ tarafları eşit ağırlıkta olması gerekiyormuş. O halde toplam ağırlığı ikiye böldüğümüz zaman ağırlıklarımız sırasıyla 225 ve 125 olacaktır.
O halde sağ taraftaki ve sol taraftaki ağırlıklar sırasıyla 225'er ve 125'er kilogram ağırlık olduğuna göre büyük birimlerden küçük birimlere doğru gidiş olacaktır. EBOB'larını bulmamız gerekiyor 225 ve 125 sayılarının. Her iki sayımız da 25'e bölünürse 5 ve 9 olacaktır. 5 ve 9 sayıları aralarında asaldır. O halde bu iki sayıyı bölen en büyük sayımız 25 olacaktır. O halde mavi renk disklerden birinin ağırlığı en fazla 25 kilogram olabilir. Dördüncü sorumuzda Bekir ve Soner aynı boyutta ve aynı özelliklere sahip aşağıdaki gibi birer hedef tahtası yapmıştır. Daha sonra aralarında aşağıda verilen oyunu oynamışlardır. Hedef tahtalarına eşit sayıda ok atmışlar. Kırmızı bölgeye isabet eden oklara verilen puan tam sayıdır. Beyaz bölgenin puanı sıfırdır. Hedef tahtasına isabet etmeyen her ok için 7 puan düşülmektedir. Bilgisi verilmiş. Bekir ve Soner'in oyun sonunda aldıkları puanlar tablodaki gibidir. Bekir 210 puan, Soner ise 315 puan almış. Oyunda Bekir ve Soner'in hedef tahtasına isabet etmeyen ok sayıları sırasıyla 3 ve 6'dır denilmiş. Buna göre arkadaşlarım, bu oyunda Bekir'in kırmızı bölgeyi isabet ettirdiği ok sayısı Soner'in kırmızı bölgeyi isabet ettirdiği ok sayısından en az kaç eksiktir denilmiş. Arkadaşlarım sırasıyla 3 ok isabet etmemişse 7 ile çarparsak 21 puan, 6 ile de 7'yi çarparsak 42 puan düşülmüş halleri verilmiş yani bize. O halde Bekir'in puanına 21 puan ekleyelim. Soner'in puanına ise 42 puan ekleyelim. O halde ilk durumdaki puanlarını altlarına yazacak olursak Bekir 231 puan almıştı. Soner ise 357 puan almış durumdaydı. Arkadaşlarım elde ettiğimiz puanlar bir bütündü. Bütünden şimdi parçalara doğru gittiğimiz zaman kırmızı bölgeye isabet ettirilen bir puanın puan değerini bulmaya çalışıyoruz. Her iki sayımızı da 3'e bölebiliriz. 3'e böldüğümüz zaman 77 olacaktır ilk sayımız. İkinci sayımız ise 119 olacaktır. Arkadaşlarım verilen sayıların her ikisi de 7'ye bölünür. 7'ye böldüğümüz zaman 11, 7'ye böldüğümüz zaman ise 17 olacaktır. 11 ve 17 aralarında asal sayılardır. Daha fazla bölünemezler. Demek ki sırasıyla Bekir 11 isabetli atış yaparken Soner 17 isabetli atış yapmıştır. Bize Soner'in kırmızı bölgeye isabet ettirdiği ok sayısından en az kaç eksiktir diye sorulmuş Bekir'in atış sayısı. Aralarındaki fark 6 olacaktır. Cevabımız A şıkkında mevcut.
5. soruda tıbbi satış mümessili iki arkadaş bir araç kiralama şirketinden iki farklı aracı kiralayıp tanıtımlarına aynı gün başlayacaklardır. Kiralanan araçlar ile ilgili veriler tabloda mevcut. Kaan ve Selim kiraladıkları araçlarla her gün 100 kilometre yol yapmaktadırlar. İki arkadaşın her birinin araçlar için yaptıkları toplam harcamaların eşit olması için Kaan Selim'den en az kaç gün fazla çalışması gerekir diye sorulmuş. Arkadaşlarım ilk olarak günlük kiralama ücretleri verilmiş ve 100 kilometrede yaktıkları yakıtın litre cinsinden değerleri ve litre fiyatları verilmiş bizlere. Hemen bulalım. 100 kilometrede yaktıkları toplam yakıtlar 6 kere 8'den 48 TL ve 9 kere 8'den 72 TL. Peki günlük kiralama ücretlerini de üzerlerine ekleyecek olursak 72 ile 48'i toplarsak 120 TL. İkinci durumda ise 63 TL ile 72 TL'yi toplarsak 135 TL olacaktır. Bunlar günlük birim fiyatları olacaktır arkadaşlarım. Peki bu katlanarak gideceği için küçük birimlerden büyük birimlere doğru bir gidiş olduğu için bu iki sayının ekokunu bulmamız gerekiyor. Arkadaşlarım aradaki farkımız 15 olacaktır. 15 her iki sayıyı da böler, sırasıyla bölersek 8'e 9 olacaktır. Bu durumda EBOB'ları 15 iken ekoklarını bulabilmemiz için 8 ve 9'u çarptıktan sonra 72 ile de 15'i çarpmamız gerekiyor. Fakat ekoklarını bulmamıza gerek yok. 8'e 9. O halde ilk durumdaki yani K'nın toplam maliyeti 120 TL iken Selim'in maliyeti 135 TL idi. O halde karşılıklı durumlarda birbiriyle çarpılırsa sayıların ekoklarını bulabiliriz. Yani Kaan 9 gün çalışması gerekirken Selim 8 gün çalışarak aynı maliyeti sağlıyorlardı. Aralarındaki gün sayısının eşit olabilmesi için bir gün daha fazladan çalışması gerekiyordu. Çünkü aralarındaki fark bir gün olacaktır. 6. soruda Mersin'in Tarsus ilçesinin şehir merkezinin görseli aşağıdaki gibidir denilmiş. Şehir merkezinin başlangıcından sonuna kadar yolun sağ ve sol kısmına 50'şer metrelik aralıklarla karşılıklı olarak dizilmiş ve numaralandırılmış aydınlatma direkleri görseldeki gibi verilmiştir. Şehir merkezinin başlangıcından sonuna doğru yürüyüş yapmakta olan Ahmet, yolun solunda bulunan lambalardan 12'nin katı olanların, sağında bulunan 20'nin katı olan lambaların teknik bir arızadan dolayı yanmadığını gözlemlemiştir.
Şehir merkezinin sonuna kadar gelen Ahmet, yanlarından geçtiği karşılıklı dizilmiş olan aydınlatma direklerinden daima en az birinin yandığını, ışık verdiğini gözlemlemiştir. Buna göre metre cinsinden Tarsus'un şehir merkezinden uzunluğu en fazla kaç metredir diye sorulmuş. Arkadaşlarım 12'nin katı olan ve 20'nin katı olanlar karşılıklı durumda geldiklerinde aynı anda bu defa ikisinin de yanmadığı gözlemleneceği için bu durumun istisna olarak tutulup bu durumun dışındaki durumları belirtmemiz gerekiyor. O halde 12'nin ve 20'nin katı olan en küçük sayıyı elde edelim, bulalım. Aradaki fark 8'dir, bölünmez, 4'e bölünür. 4'e böldük 3'e ve 5. O halde EBOB'umuz 4 olacaktır. Ekokumuz için 3 çarpı 5'ten 15. 15'te de 4'ü çarparsak ekokumuz 60 olacaktır. Arkadaşlarım her iki direk arası mesafenin 50 metre olduğu bilindiğine göre 60'a da 50'yi çarparsak 3000 olacaktır. Fakat arkadaşlarım direk numaraları ilk direkten başlanarak 1, 2 diye devam ettiği için toplam 6 direğin 5 tane arası vardır. 5 değil 6 olabilmesi için sayımızın 7 olması gerekiyordu. Yani her defasında bir fazla çıkacağı için bizim son durumda bir tane direği eksikmiş gibi düşünüp bundan 50 çıkarmamız gerekiyor. O halde 2950 metre. Arkadaşlarım 2950 metre olsaydı son direkler karşılıklı geldiğinde ikisinin de yanmadığı gözlemlenecekti. Bu bizim istemediğimiz bir durumdu. 2950 metreden küçük en büyük 50'nin katı olan durum ise 2900 metre olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı. Arkadaşlarım 7. sorumuzda boyu 2 metre olan okul panosuna üst yüzlerinin alanları görseldeki gibi 120 cm² ve 180 cm² olan üçgen şeklinde iki tane Türk bayrağı yapıştırılmıştır. İki Türk bayrağının taban kenar uzunlukları birbirine eşit ve 7 santimden fazladır denilmiş. Buna göre okul panosu üzerine yapıştırılmış olan iki Türk bayrağı arasındaki en kısa mesafe en az kaç santimetredir denilmiş. Arkadaşlarım üçgenlerin alanı bulunurken taban çarpı yükseklik bölü 2 yapmıştık. O halde verilen alanlar sırasıyla 120 cm² ve 180 cm² ise 2'ye bölmediğimizi düşünsek taban çarpı yükseklik uzunluklarının sırasıyla 240 ve 360 olduğunu varsayalım.
Arkadaşlarım bu iki sayıyı da aynı anda bölen 7'den büyük en küçük sayımız kaç olacaktır? 8 olacaktır. Sırasıyla bu iki sayıyı da 8'e böldüğümüz zaman elde edeceğimiz sayılarımız 30 ve 45 olacaktır. Yani 30 ve 45 bu iki bayrağımızın yükseklikleri olacaktır. 30 santime 45 santim. O halde bayrakların yüksekliklerinin toplamını bulalım. 30 santim, 45 santim daha, toplamda 75 santim olacaktır. Okul panosunun uzunluğu 2 metredir. 2 metreyi santimetre cinsinden belirtelim. 200 santimdir. 200 santimden bayrakların arasındaki mesafeyi bulabilmemiz için bayrakların uzunlukları olan 75'i çıkarırsak 125 santim bayraklar arası en kısa mesafe olacaktır. Arkadaşlarım son sorumuzda bilim adamları fareleri birçok araştırmada kobay olarak kullanmaktadır. Yandaki deney aracının içinde zeka ve şartlanmayı araştıran bilim adamının faresi olan Miko bulunmaktadır denilmiş. Deney aracının dış halkasına eşit aralıklar ile dizilmiş 20 tane peynir dilimi vardır. Miko A noktasındaki peyniri yediği an zil çalıyor ve sistem dönmeye başlayarak çalışıyor. Sistem bir turu 60 dakikada tamamlamaktadır denilmiş. 20 peynir vardı. Toplam 60 dakikada tamamlıyorsa her iki peynir arasında arkadaşlarım 3 dakikada tamamlaması gerekecektir. Bilim adamları her 5 dakikada bir zili çaldığında Miko A noktasından peynir için gitmektedir. Eğer peynire denk gelirse peynir yemektedir. Ancak 45 dakikadan sonra sistemin nasıl çalıştığını çözen fare zile uymayarak sisteme göre hareket edip A noktasına denk gelen peynirleri yemektedir. Buna göre sistem bir turu tamamladığında Miko kaç dilim peynir yemiş olur diye sorulmuş bizlere. Hemen bakalım arkadaşlarım. İlk durumda yani 45 dakika boyunca 45. dakika dahil yapması gereken sistem 3 dakikada bir dönen çark ve her 5 dakikada bir çalan zilin aynı anda denk geldiği durumlarda zil çaldığı anda A noktasına gittiği zaman peynirle karşılaşacaktır. O halde 3 ve 5'in ekokunu bulmamız gerekiyor. 3 ve 5 aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımına eşittir. 15. O halde 45'e kadar olan katlarını bulalım. 15, 30 ve 45. Arkadaşlarım 45. dakikadan sonra sistemi çözdüğü için A noktasına denk gelen her yerde peynir yiyecektir. Her 3 dakikada bir peynir çarkı dönüyordu. 45. dakikadan sonra sırasıyla 48, 51, 54, 57 ve 60. dakikalarda A noktasına gittiğinde peyniri bulabilecektir. Toplam peynir sayısını bulabilmemiz için sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toplamda 8 dilim peynir yemiş olacaktır.